Arkadaşlar yönetemiyor. Yönetemiyor. Bakın bunu görüyoruz. Şöyle bir ülke olabilir mi? Bütün bugün Avrupa ve Amerika televizyonlarında yine Türkiye var. Ya sen ne yapıyorsun bu ülkeyi? Sen bir ülkenin Cumhurbaşkanını din, dini olarak o rahiptir, o bilmem nedir diyebilir misin? Ya böyle büyük bir, affedersiniz, Türkiye'yi zora sokabilir mi bir başbakan? Hangi laiklikten bahsediyoruz o zaman biz? Neyi konuşuyoruz? Hep üzerimize üzerimize kara bulutlar geliyor. Bunu sizi korkutmak için söylemiyorum. Bunu sizi mücadeleye çağırmak için söylüyorum. Hiçbir zaman yılmayın. Bütün diktatörler tarih boyunca arkadaşlar, bak bütün diktatörler şiddete başvurdukça ölümleri yakındır. Gidecek kardeşim. Başka yolu yok, gider. Yönetemez. İngilizler işgal etti İstanbul'u. İlk yaptıkları bir Mayıs'ı yasaklamak oldu. İşgalci İngilizler. İngilizler de gitti. Recep Tayyip Erdoğan da gidecek arkadaşlar. Göreceğiz bunu.
Şimdi tabii bugün aslında bir Mayıs İşçi Bayramı, yani bir bayram günü, ayrıca Regaib Kandili'ni e, kutluyoruz. Sokakların cıvıl cıvıl olması lazım. Ama ben programa girmeden önce bir baktım, incin top oynuyor sokaklarda. İnsanlar sokağa çıkmaya korkuyorlar. Bu akşam burası hınca hınç e, dolu olacaktı. Ama konuklarımız gelmekten ve tesadüfen e, bir gözaltına alınma durumundan korktukları için e, gelemediler ve özür dileyerek e, katılamadıklarını belirttiler. Yollar kapalı.
Metrolar kapalı, evet.
Ayrıca bugün adı konulmamış bir olağanüstü hal, sıkı yönetim uygulaması vardı.
Sıkı yönetim var.
Yani köprüler açılmış, köprülerden geçiş yok, bedava olması gereken bir bayram günü, toplu taşıma araçları çalışmıyor.
Bedava olması gereken
Ee, neredeyse insanların e, üç kişinin bir araya gelmesi e, polis tarafından engelleniyor. Kuşku dolu, halkına şüpheyle yaklaşan bir iktidar anlayışının yarattığı e, bir e, darbe atmosferi gibi bir gün yaşadık.
Uğur abi, ben bugün Beşiktaş Meydanı'na yürüye, Beşiktaş Meydanı'na ulaşabilmek için tam altı kilometre yürüdüm.
Nereden itibaren?
Boğaz Köprüsü'nde indim. Yani Boğaz Köprüsü'nü çıkınca ora, Boğaz Köprüsü ile Beşiktaş Meydanı altı kilometre falandır.
Evet.
beş buçuk altı kilometredir. Hı hı. Tam altı kilometre o yolda yürüdüm. İşte bir sürü sokak köpekleri falan var. Yani bir yandan da insan da hani korkuyor.
altı kilometre yol yürürken etrafıma baktım.
Yani biber gazı yemek için bir insan altı kilometre yürür mü?
altı <laughs> evet, yani gerçekten. altı kilometre yürüdüğümde etrafıma baktım. Benden başka hiç kimse yok. Sadece üç yüz işçi vardı Boğaz Köprüsü'nden gelmeye çalışan. Ve aklıma şu geldi. E, kendi kendime hani yolda biz nasıl bir ülkede yaşıyoruz dedim. bir Mayıs İşçi Bayramı'nı kutlamak için, yasal hakkını kutlamak için bir otoriter liderin, bir otoriter partinin genel başkanının keyfi yüzünden altı kilometre yürüyorsun ve dediğiniz üzere nereye gidiyorsun? Gaz yemeye gidiyorsun, cop yemeye gidiyorsun, hakaret işitmeye gidiyorsun. Ve bunları söylediğimde tabii keyfi geliyor, açıyor.
Üç yıl önce keyfi geliyor, Taksim'de kutlayın diyor.
Ve bize ne diyorlar? Bize bir şey dayatıyorlar. Efendim Yeni Kapı'ya gidin, Maltepe'ye gidin. Şimdi İstanbul'u bilmeyenler için söyleyelim. Yeni Kapı'da e, ve Maltepe'de bir alan yapıldı. Bu alan bir insanlık suçudur, bir doğa suçudur.
Tabii.
Bakın orada Yeni Kapı'yı siz de bilirsiniz. Maltepe'yi de bilirsiniz. Maltepe'de ve Yeni Kapı'da Anadolu yakası ve Avrupa yakasında insanların, özellikle de yoksulların, yoksulların hafta sonu dolaşabileceği, gezebileceği, mangal yapabileceği, çoluk çocuğuyla oynayabileceği sayılı birkaç yerden biriydi Maltepe sahili ve Yeni Kapı sahili. Tayyip Erdoğan
Onlar da Bedrettin Dalan zamanında yapıldı.
aslında Sözen döneminde projesi e, daha da geliştirilmiş.
Evet.
Tayyip Erdoğan İstanbul'un içinde inşaat yapacak alan artık bırakmadığı için bu sefer ne yaptılar? Rant hırsı yüzünden Yeni Kapı'yı ve Maltepe'yi sahilini dolguyla doldurdular. Orası denizin ekolojik dengesini, doğanın ekolojik dengesini bozdu. Şu anda İstanbul'da adım atabileceğiniz, nefes alabileceğiniz hiçbir yer yok. Ve bu otoriter lider Tayyip Erdoğan bize bu insanlık suçuna, bu doğa suçuna ortak olmamız için bir de gidin Yeni Kapı'da yapın diyor. Yeni Kapı'yı, Maltepe'yi de meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Hayır kardeşim, ben anayasadan aldığım güçle bir Mayıs bayramımı, işçi bayramımı Taksim'de kutlayacağım. Çünkü Taksim, Taksim benim için bir semboldür. otuz dört insanın katledildiği yerin sembolüdür.
Ya Barış'cığım, sen onu söylüyorsun.
İşçi sınıfının sembolüdür.
on Kasım'da Anıtkabir'e sokmuyor adam.
E tabi artık
Yani biz neden bahsediyoruz? on Kasım'da Anıtkabir'i polis, polis duvar örüyor.
Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan'ın meydanlardan korkması aslında aldığı yüzde kırk üç buçuk oya rağmen hala kendisini rahat hissedemediğini gösteriyor. Eğer özgüveni olan bir iktidar olsaydı, ya ben seçimden zaten yeni çıktım, yüzde kırk üç buçukta oy aldım, bırakayım bu insanlar da burada kutlasın derdi. Ama Erdoğan ne yapıyor?
Bugün kendi kitlesini, kendisine oy veren kitleyi tahkim etmek, konsolide edebilmek için polise talimat verdirtiyor ve polis olayların çıkmasına sebep oluyor ve böylece akşam televizyonlarda, ertesi gün gazetelerde bakın bizi devirmeye çalışıyorlar diyor. Yarın bu ülkede Tayyip Erdoğan olmayacak, A K P olmayacak, ben de olmayacağım, siz de olmayacaksınız ama bir Mayıs işte, hayır hayır yani bir gün
Biz olacağız.
E, beni kastediyor.
<laughs> yok
Beni kastediyor.
Siz de olacaksınız.
estağfurullah. <laughs> Peki ben olmayayım.
Siz olacak.
Ama işçi bayramı bu ülkede yine kutlanacak ve umarım sosyal demokrat bir iktidarda bu tür saçmalıklardan da kurtulacağız ve Taksim Meydanı'nda kutlayacağız. Şimdi bu meseleyi kendi kitlelerine öyle bir anlatıyorlar ki sanki bir Mayıs meselesi, bir Mayıs'ın Taksim'de kutlanması meselesi A K P ile birlikte ortaya çıktı. Hayır, ben bin dokuz yüz doksan yediden beri gazetecilik yapıyorum. doksan yediden beri Türkiye'de, hani kendimi bildim bileli, Türkiye'de bir Mayıs hep olaylı olmuştur, hep sorunlu olmuştur iktidarların bu korkuları yüzünden. Bunu kendi kitlelerine de bir propaganda malzemesi haline getiriyorlar. Oysa ki bugün bir Mayıs alanına gelmesi gereken en önemli kesimlerden biri de A K P'ye oy verenler. Çünkü A K P'ye oy verenlerin önemli bir kısmının işçiler ve yoksullar olduğunu biliyoruz. Onların da bayramı, A K P'ye oy verenlerin de bayramı. Bugün orada hangi partiye oy verirse versin hep birlikte bir arada olmalıydık. Ama A K P ne yapıyor? Sürekli bir çatışma çıkarıyor, ayrıştırıyor, kutuplaştırıyor ve böylece iktidarını bir şekilde ayakta tutmaya çalışıyor. Burada tabii şu soru çıkabilir ortaya. Ya peki madem bunu biliyorsunuz da niye Taksim'e ısrar ettiniz? Taksim'de ısrar etmek bence anlamlı şundan. Aman A K P şunu yapacak, aman A K P bunu yapacak diye, aman şu olmasın bu olmasın da dersek bu sefer A K P'nin tamamen istediği rotaya girmiş oluruz. Hayır kardeşim, A K P benim hakkımı engelliyorsa benim de direnme hakkım var. Ben bugün bir gazeteci olarak ve yurttaş olarak direndim, gittim, bir Mayıs'ı kutlamaya çalıştım. İşte halay çekenleri izledim. Halkın haber alma hakkı için sürekli bağlantılarla bilgi verdim. Orada katledilen insanları andım. Bu mücadele belki A K P iktidarı olmayacak öbür dönem bir Mayıs'ta, bilmiyoruz şu anda. Bu mücadele ama sürecek ve Taksim'e sonuçta gideceğiz.
Şimdi işin özeti şu. Orada görev alan binlerce polis. İstanbul'da bugün görev yapan otuz dokuz bin e, civarında bir e, polis kadrosu varmış.
otuz dokuz bin polis, evet.
Bunların görevi işçilerin artık bütünleştiği bir simge haline gelen Taksim'e gitmelerini engellemek değil, yasaklamak değil. Taksim'e gidenlerin güvenli bir biçimde bir Mayıs'ı kutlamalarını sağlamaktır.
Evet, görevleri o.
Devletin görevi budur.
Oradaki tehlikeyi bertaraf etmektir. Tehlike ilan etmek değildir. O zaman devlet niye var? Tehlikeyi önleyemeyecekse, değil mi?
Evet.
Oraya gidenlerin güvenliğini sağlamaktır esas olan, Taksim'i yasaklamak değil. Şimdi ben dün akşam yastığa başımı koyarken dua ettim. Allah'ım dedim, yarın inşallah bir can kaybı olmaz. Yitip giden, tıpkı Gezi Parkı'nda yitirdiğimiz yavrularımız gibi onların arkasından ağlamayız, üzülmeyiz. Çok şükür ki e, can kaybı olmadı. İnşallah bu hastanelerde bulunan yaralılardan da e, hayatını kaybeden olmaz ve onlar acilen e, şifa bulurlar. Ben böyle bir e, dilekle yastığa başımı koydum ve ama ne yazık ki acı bir ölümden bahsetmek durumundayız burada.
Evet.
Önce bu şapkayı göstereyim. Bu şapka coğrafyamızın en güçlü deniz kuvvetlerinin pırıltılı subaylarının tutsaklığını simgeleyen bir şapkadır. Hadımköy gemisinin şapkası. Böyle simgesel e, şapkalar vardır. Deniz kuvvetlerinde, hava kuvvetlerinde, kara kuvvetlerimizde. Bunlar asrın komplosuna kurban gittiler. Ve onların içinden çok değerli bir subay, Deniz Kurmay Albay Murat Özenalp, balyoz hükümlüsü, Mamak cezaevinde ailesiyle açık görüşteyken yavrusuyla top oynaması sırasında, yani bize öyle duyuruldu, düşerek beyin kanaması geçirdi ve maalesef hayatını kaybetti.
Öyle.
Murat Özenalp albayın kurmay deniz albaydı. Cenazesi yarın öğle namazını mütakip Ankara'da Kocatepe Camii'nden kaldırılacak. Bir kez daha tekrarlıyorum. Deniz Kurmay Albay, balyoz hükümlüsü Murat Özenalp'in cenazesi yarın öğle namazını mütakip Ankara Kocatepe Camii'nden alınacak ve ebedi istirahatgahına nakledilecek. Bununla ilgili olarak sevgili Yılmaz Özdil'in hepimizin gözyaşları içinde okuduğumuz Murat diye bir yazısı var. Tavsiye ederim, okumayanlar internetten girsinler, okusunlar.
Yarınki gazetemizde, Sözcü gazetesinde sevgili Soner'in de Murat Albay'la ilgili yazdıkları var. Şimdi o konuda ne söyler? Mutlaka bir şeyler söylemek isteyecektir. Bu asrın komplosuyla ilgili
Şimdi bu cezaevindeki büyük çoğunluğu denizci subaylarımızın hepsi çok iyi yetişmiş. Hepsi yurt dışında falan master doktorlarını yapmış. Çoğunluğu Murat Albay gibi kurmay olmuş. Yani bunlar geleceğin deniz kuvvetlerinin komutanları. Ve hepsi özel seçilmiş. Yani içeri atılmasa ve on altı yıla mahkum olmasaydı Murat Albay general olacaktı.
amiral, evet birinci derecede, birinci sıradaymış.
Amiral olacaktı. Evet, birinci sırada. Çok başarılı ama hepsi öyle. Birkaç dil biliyorlar.
yüz otuz dört kişi zaten önünde yazıyor ya, T'de yüz otuz dört.
Evet, birkaç dil biliyor bunlar. Şimdi yani bir deniz kuvvetlerinizi düşünün. Ege Denizi'nde artık bir güç haline geldiler. Çünkü kendi gemisini yapmaya başlayan bir deniz kuvvetleri var. Çok iyi süvari komutanlarını çıkarıyor.
Akdeniz
Karadeniz'de, Karadeniz özellikle, şimdi burnumuzun dibinde Ukrayna'yı biliyorsunuz, Kırım'ı biliyorsunuz. Ve Rusya ile iyi ilişkiler içindeler. Ve şuna inanıyorlar hemen hepsi. Ya kardeşim, Soğuk Savaş dönemi bitti. Ben Türkiye olarak çıkarım. Kimle ilişki kurmak gerekiyorsa onunla ilişki kurarım. Bu düşüncede olan, Türkiye Cumhuriyeti'nin tam bağımsızlığına inanan bu iyi yetişmiş subaylardan biri. İlk gözaltı ve tutukluluğunda aman diyor kızı Duru. Ona söylemeyin diyor. Hepsinde şöyle bir duygu var. Çünkü hep, hepimizde öyle bir şey vardı. Ya nasıl olsa çıkarız yani, bu kadar saçma bir şey olabilir mi diye. Ve kimsenin aklına kendi ülkesinde esir olacağı düşüncesi gelmiyor. Esirdir arkadaşlar onlar. Kendi ülkesinde esirdir bu askerler. Siz şimdi kendinizi Murat Albay'ın yerine koyun. Nasıl beyin kanaması geçirmezsiniz? Bana söyler misiniz? Nasıl dayanabilirsiniz? Fakat Mamak cezaevinin en güler yüzlü askerlerinden, Mehmetçiğinden biri. Arkadaşları ona Papa Hazretleri diye takılıyor. Niye Papa Hazretleri biliyor musunuz? Herkesin başına geldiği gibi yine kimliksiz, nereden olduğu, geldiği bilinmeyen bir mail var.
Birisi Papa Hazretlerinin mezarının fotoğrafını çekecek, Murat komutana verecek, o da dağıtacak. Ya nedir bu yani? Nedir arkadaşlar bu? Ve onlar da takılıyor. O fotoğrafı bize de verir misiniz Papa Hazretlerinin fotoğrafını diye. Ya şu geldiğimiz hale bakar mısınız? Siz yetiştirdiniz arkadaşlar bu subayları. Bizim ekran başında olanlar, salonda olanlar, sizler yetiştirdiniz bu Mehmetçikleri. Ve bu Mehmetçik ilk kez kardeşim NATO falan ben kendi ülkemin çıkarına bakarım dedi. İşte bedelini ödüyor. Bedelini ödüyorlar. Ama diyor duruşmada, savunmasında bunun hesabını diyor er ya da geç soracağım diyor. Bizim çocuklarımıza yaşatanlara, ülkemize yaşatanların hesabını bu sorumluluk sizedir. Bu sorumluluk sizedir kardeşim. Hesabını soracaksınız. Onun sözünü siz yere getireceksiniz. Başka yolumuz yok arkadaşlar. Ve kendinizi de hiç küçümsemeyin. Üç beş kişi falan değiliz biz ya. Biz çok büyüğüz aslında. Yeter ki hep söylüyorum. Örgütlenin. Örgütlenin arkadaşlar. Karşınızda sadece ne yazık ki ne yapsın zavallılar kişisel bir menfaat alabilmek için bu siyasal iktidara oy veriyor. Onlara da kızmayın. Hele hiç aşağılamayın. Çok ayıptır. Onlar bu toprakların insanı, bizim kardeşlerimiz. Onlara biz doğruyu, alternatifini göstereceğiz. Albayımızın neden öldüğünü anlatacağız. Bıkmadan, usanmadan. Ve bu yürüyüş, bu uzun yürüyüştür. Bu uzun yürüyüş bizden sonra da hep sürecek arkadaşlar. Biz bu tarihsel sorumluluğumuzu eğer omuzumuza alıyor, yürüyorsak, diyeceğiz ki biz hayatımıza gözlerimizi yumarken ne mutlu bize ki iyi bir hayat yaşadık. Tarihsel sorumluluğumuzu yerine getirdik. Onun için bu ülkeyi yedirmeyeceğiz. Ne maddi olarak ne manevi olarak. Eğer sokakta bağırıyorsak Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye bunu sorumluluğunu yerine getirmek zorundayız. Sandıktan sandığa değil. Her an. Her zaman. Kimseyi de birbirinize şikayet etmeyin. Hiçbir partiden şikayetçi olmayın. Gidin ve değiştirin. Yok öyle bir şey. O genel başkan kötü, o milletvekili kötü. O zaman buyurun. Gidin o partilere. Alın o sorumlulukları. Umutsuzluk ihraç etmeyin.
Kendi mücadelenizden kaçıyorsanız onlar mücadele yapmıyor da ben de böyle diyorum demeyin. Öyle biri olduğu zaman da ilişkinizi kesin. O durumda değiliz. Bu bir kurtuluş savaşıdır kardeşim. Bu kurtuluş savaşında tek şeye ihtiyacımız var, cesaret. O da bizde var.
Evet, Murat Özanalp e, albayı şu mübarek kandil gecesinde sevgiyle, saygıyla anıyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Allah'tan rahmet diliyoruz. Acılı ailesine ve cezaevindeki bütün tutsak arkadaşlarına, milletimize başsağlığı diliyoruz.
Şimdi şey konusu vardı. Arkadaşları vedalaşmak istiyor. Cenaze Mamak cezaevine gelecek mi, gelmeyecek mi? Genelkurmay'dan rica ettiler. Biz dediler albayımızla vedalaşmak istiyoruz.
Evet.
Son vazifemizi yapalım evet.
Buraya getirin. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Ama buradan Ankaralı bütün insanlara çağrıda bulunalım. Hangi siyasal görüşte olursa olsun. Albaya sahip çık.
Bu arada değerli meslektaşımız Müyesser Yıldız'ın deyişiyle bu bölümü noktalayalım.
Bu
Mamak'ta, Hasdal'da, Şirinyer'de, Maltepe'de, nerede bu asrın komplosunun mağduru tutsak subaylarımız varsa hepsine buradan gönül dolusu selamlar, sevgiler gönderelim. Onların aileleri her cumartesi günü İstanbul'da Beşiktaş'ta Deniz Müzesi'nin olduğu yerde sessiz çığlık eylemi yapıyorlar. Onlar yalnız kalmasınlar. Onlara da e, destek verelim ve onların yanında da yer alalım. Ben bu cumartesi gidecektim ama e, Almanya'da bir panele katılacağız. Yaşar Nuri Öztürk hocamız, e, Atilla Sertel, Türkiye Gazeteciler Federasyonu ve İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı arkadaşımızla birlikte Köln ve Hamburg'da panellere katılacağız. O nedenle bu hafta katılamayacağım. Yoksa kalbimiz, gönlümüz onlarla birlikte. Bu arada Soner Yalçın'ı bir kez daha alkışlayacaksınız. Çünkü Soner gerçekten hak ederek, kelimenin tam anlamıyla haklı bir ödül aldı. İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin yılın basın özgürlüğü ödülüne layık görüldü. Tebrik ediyoruz Soner'i de.
yani gerçekten benim için onur verici bir ödül.
Tabii.
Neden onur verici olduğunu şöyle söyleyeyim.
Hepimiz için.
İşte <clears throat> malum Oda T V operasyonu oldu. on dört Şubat iki bin on bir'de bizi attılar içeri. İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin başındaki Atilla Sertel İzmir'den kalktı geldi. Oda T V'ye girdi. El koydu Oda T V'ye. Burası bir gazetecilik yeridir dedi.
Ve sonra bütün süreç boyunca, bizden önce de, bizden sonra da Silivri'ye bütün gazetecileri taşıdı oraya. Arkasındaki o yiğit İzmirli gazetecilerle birlikte. İzmir Gazeteciler Cemiyeti ile birlikte. Şimdi böylesine mücadele vermiş bir gazetecilik için bütün korkuları, bütün engelleri aşmış bir cemiyetten ödül almak gerçekten benim için onur verici. Bu benim şahsıma verilmiş bir ödül değil. İçeride olsun, dışarıda olsun. Çok yiğit arkadaşlarımız var gazeteci. Barış da onlardan biri, Sayın Ugur Dündar da onlardan biri. Her zaman, her fırsatta gerçeğin yanında durdular. Hakikat neyse size onu ulaştırmaya çalıştılar. Dün de onu yaptılar bütün engellere rağmen. Bugün de, yarın da yapıyoruz. Biz de yapacağız. Arkadaşlar, biz görevimizi yapıyoruz ya sadece. Ya her zaman onu söylüyorum. Ya benim için bir terzinin yaptığı da yani çok kutsal, iyi bir iştir. O da eğer kumaştan çalmıyorsa, gerçekten alın teriyle iyi bir takım elbise elbise yapıyorsa veya bir manav, bir kasap, gazeteci de öyledir, bir meslektir. Her türlü baskıya rağmen eğer bu ülkede hala gazeteciler varsa arkadaşlar, bu ödül onlara, bu ödül onların olsun.
Evet, onun için Atilla Sertel'e günümüzün Hasan Tahsin'i diyorum ben. Ee, gerçekten hak ediyor bu e, tanımı. Biraz sonra bir ara vereceğiz ama ondan sonra sizin sorularınızla son bölümü devam ettireceğiz. Tekrar bir hatırlatmada bulunayım reklamlara girmeden önce. Ee, az önce ilkeli sorumlu gazetecilikten bahsetti Soner kardeşim. Evet, biz yaftalandık, hakaretlere, iftiralara maruz kaldık. Olmadık çamurlar atıldı. Ama hepsine verebilecek bir cevabımız olduğu için ne derlerse desinler önemli değil dedik. Yeter ki cevabımız olsun. Ama burada biz kimseye gıyabında iftira atmayız, hakaret etmeyiz, kişilik hayatın haklarına saldırmayız. Aile hayatının mahremiyetine ve kutsiyetine saygı gösteririz. Ve aile içi meseleler, bel altı konular bizim asla ilgi alanımıza girmez. Bunu hatırlattıktan sonra
Ama diktatöre de diktatör deriz.
ne diyeceğiz?
Hayır. Hırsıza da hırsız deriz kardeşim.
Bakın bizim kendimizi iktidarlara, cemaatlere, kimseye beğendirmek gibi bir sorumluluğumuz, zorunluluğumuz yok. Biz sadece size karşı sorumluluğu taşıyoruz kardeşim. Sadece bu.
İktidar, diktatöre başka bir şey de diyebiliriz.
Halka.
Sayın diktatör diyebiliriz. <laughs> e, bu arada e, kısacık anlatayım. Bir e, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren e, vatandaşımız bana mail atmış. Son Yenikapı mitinginde cüzdanı çalınmış. Çalmış adam gidiyor. Görmüş, yakalayın, hırsız var diyecek, korkusundan söyleyememiş. <laughs> Başkası alınır diye.
Dayak yiyebilir. Uğur abi, başka
Baka kaldım giden cüzdanımın ardından diyor. <laughs>
sadece alın, alınma tehlikesi değil, yani başka birinin alınması değil, dayak yiyebilirsiniz.
O kendisi içeriye alınır, dayak yiyebilir, linç edilebilir.
Dayak yiyebilirsiniz. Hırsız var dediğinizde çünkü herkes lafın nereye gittiğini biliyor.
Tabii, tabii. O felaket.
<laughs> O yüzden aman öyle olur olmaz yerde hırsız var falan demeyin cüzdanınız çalınsa da.
Doğru, doğru, doğru. Reklama giriyoruz, evet. Reklama giriyoruz. Sorulara e, cevap vereceğiz. Şimdi reklamlar sevgili seyirciler.